Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlere online kafa topunda nasıl hızlı para ve taraftar kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz alttan abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğlence modu rastgele güç giriyoruz. Burada yüksek taraftar biri gelirse alttan direkt oyunu kapatıp çıkın. Onu da göstereceğim birazdan. Bu şekilde taraftar ve para kaybı yaşamazsınız. 7 taraftarlı biri geldi. Çok rahat bir şekilde yeneriz. Hemen şöyle ilk golümüzü atalım. Atamadık. Ama atacağız. Gol yemedim. Evet. Özelliğimiz bitti ya. Evet. Birinci golümüzü attık. Bu şekilde rahat ve kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Ters özellik açmış. Bu arada tam düzgün oynayamıyorum. Ellerimle mikrofonu kapatmamak için. Bu yüzden alamayabilirim arkadaşım. Evet, neyse alacağız büyük ihtimal. Şöyle. 4-0 oldu. Bu şekilde ben 140.000 para kazandım kısa bir sürede. Siz de bu şekilde yüksek paralar kazanabilirsiniz. Evet, 5-0 oldu. Az sonra göstereceğim nasıl yüksek taraftarla bir gelirse onu da nasıl yeneceğinizi bu maçtan sonra göstereceğim. Erken zıpladığımız için gol yedik. Siz böyle hatalar yapmayın. Evet, 6-1. Gördüğünüz gibi 10 maç yapsanız 10.000 para kazanırsınız. Yani çok güzel bence. Mesela efsane liglerinde oynayamayanlar için birebir. Mesela ben çok iyi oyuncu olmadığım için efsane lige girmiyorum. Girsem ne olacak? Kaybedeceğim. O yüzden param boşuna gidecek. Ben de bu şekilde bir çözüm buldum. O yüzden abi nasıl yedik gol? Kazandık zaten. %100. 3 saniye. 7-3 kazandık. 1000 lira geldi yani. 10 maç yapsanız 10.000 lira. Kusura bakmayın. Ses açık kalmış. Evet, 7-3. Şimdi yüksek taraftarlı biri gelirse onu nasıl yeneceğiz? Hemen göstereyim. Oyuna girdik. Baktınız 136.000 taraftarlı bir geldi. Hemen oyunu kapatıyorsunuz. Ve tekrar giriyorsunuz. Paranız ve taraftarınız gitmedi bu şekilde. Bu şekilde de para ve taraftar kaybı yaşamazsınız. Bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi 164 taraftarımız var. Demin de 164'tü. Beni bir dahaki online kafa topu videolarında izlemek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız direkt videolarımı görürsünüz zamanında. Evet. Bugünlük de bu kadar. Size nasıl hızlı para ve taraftar kazanabileceğinizi gösterdim. Bir dahaki online kafa topu videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.